Ed-dersu thaminu, sekizinci ders. Hâzâ raculu tacirun. Bu adam tüccardır. Ve tilker raculu tabibun. O adam doktordur. Hâzâ müzekker yani eril ve yakın için ismu işarettir. Zalike ise müzekker yani eril ve uzaklık ismu işaretidir. İsmü taciri, tüccarın ismi Mahmudun, Mahmud'tur. Vesmut tabibi, doktorun ismi Saidun, Said'tir. Hâzel beytu littaciri, bu ev tüccarındır. Ve zâlikel beytu, o ev littabibi, doktorundur. Beytü taciri, tüccarın evi emamel mescidi, mescidin önündedir. Emame ön demek. Ve beytut tabibi, doktorun evi halfel medreseti, okulun arkasında. Halfe arka. Limen hâzihi seyyaretu, bu araba kimin? Ve limen tilke, ve o araba kimin? Hâzihi seyyaretu, bu araba lit-tabibi, doktorun ve zalike ve tilke lit-taciri. O ve o tüccarın arabasıdır. Tabi burada araba yok ama e, arabaya işaret edilen ism işareti var. Tilke o araba. Hâzihi seyyaretu, bu araba minel yabani, Japonya'dan yani Japon malı. Ve tilke min Amerika, e, ve o araba Amerika'dan yani Amerika malı. Temarinu alıştırmalar. Ecib anil es'iletil atiyeti, gelen sorulara cevap ver. bir. Men hâzâ reculu, bu adam kim? Ve men zâlike reculu, ve o adam kim? Mesmut taciri, tabi parçaya göre cevap verebiliriz. Ee, bu adam tüccardır, o adam doktordur. iki. Mesmut taciri, e, tüccarın ismi ne? E, Mahmud. üç. Mesmut, Mesmut tabibi, doktorun ismi ne? E, Saidun, Said. dört. Min eyne e, seyyaretut tabibi, doktorun e, aracı e, hangi ülkede, nereden? Tabi e, minel Yaban, Japonya'dan diyebiliriz. beş. Min eyne seyyareti taciri, min eyne seyyaretü taciri, e, tüccarın arabası hangi ülkede, nereden? Min Amerika, Amerika'dan.
Altı. Eyne beytü taciri? Tüccarın evi nerede? E, emamel mescidi cevap olarak e, caminin yani mescidin önünde. Yedi. Eyne beytü tabibi? Doktorun evi nerede? Halfel medreseti, okulun arkasında diye cevap verebiliriz. Evet. Yedinci soruyu da okuduk. Ee, İkra vektüb. Oku ve yaz. Bir. Hazel veledu Halidun. Bu çocuk Halid'tir. Ve zalikel veledu Muhammedun. O çocuk da Muhammed'dir. Ya da ve o çocuk ve o çocuk Muhammed. İki. Hâzâ raculu müderrisun. E, bu adam e, hocadır. Ve zâliker raculu mühendisun. Ve o adam mühendistir. E, burada dikkat edersek e, uzak e, müzekker ve yakın müzekker e, için kullanılan isim işaretler var. Hâzâ yakın müzekker için, zâlike uzak müzekker için, yani eril. Üç. Hâzel kitabu cedidun. Bu kitap yenidir ve zâlikel kitabu o kitap ve o kitap kadimun eskidir. Hâzihi seyyaretu li Aliyin. Bu araba Ali'nindir ve tilke li Halidin ve o araba Halid'indir. Beş. Hâzel babu meftuhun. Bu kapı açıktır. Ve zâlikel babu ve bu kapı ve o kapı muğlakun kapalıdır. Altı. Limen hâzihi saatu. Bu saat kimin? Hiye li Abbasin. O saat Abbas'ın. Ehâzel beytu littabibi. Yedinci e, örneğimiz, sorumuz. E, bu ev doktorun mudur? La, hayır. Huve lil müderrisi. O ev hocanın. Sekiz. Ehâzihi derracetu. Bu bisiklet e, libnil müezzini, müezzinin e, oğlunun mudur? Cevap olarak naam, evet. E, bu hazihinin başındaki hemze e, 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 soru edatıdır. Ehazihi derken. Dokuz. Men hazel veledu. Bu çocuk e, kim? Huve talibun. O çocuk öğrencidir. Minel Iraki. E, Irak'tan, Iraklıdır.
on bir. Evet, onu burada evet atlamış ya da iki tane on bir var. dokuzdan sonra on bir geliyor. Ee, burada onu bir tanesi on yapalım. Ezalikel beytu, o ev cedidün yeni midir? La hayır, huve kadimun cidden, e, cidden o ev gerçekten eskidir. on bir. Hadi seyyaretu, bu araba minel yabani Japonya'dan ve tilke min e, Svisra ve o araç e, İsviçre'den. Svisra, İsviçre, bir de e, İsveç var. O da Süveyt Arapça olarak. Evet, Svisra, İsviçre. on iki. Hâze sikkinu, e, bu bıçak min, e, min Almanya, Almanya'dan ve tilkel mil'akatu ve o kaşık min İngiltere, İngiltere'den. İkra el misale. Evet, örneği, e, örnekleri, misalleri oku. El ati gelen e, örnekleri oku. Thümme daha sonra havvilil cümele el atiyete e, mislehu. E, gelen cümleleri e, örnekte olduğu gibi e, oluştur. Bakalım bir örnek verecek ve ondan sonra örnekler verecek. E, aşağıdaki örnekleri ilk e, örnek gibi yapacağız. Misal örneğimiz budur. Hâzâ kitabın, bu kitap, bu e, kitaptır. Hâzel kitabu li Muhammedin, bu Muhammed'in kitabıdır. Burada e, yakın, uzak ve müzekker müennesi e, dikkat edeceğiz. Bakalım e, örneklerimize. Hâzâ tabibun, bu doktor. E, Hâzâ hâzâ tabi hâzâ tabibu minel hindi, bu doktor Hindistanlıdır. Hâzihi seyyaretun, bu arabadır. Hâzihi seyyaretu e, lil müdiri, bu araba müdüründür. Za, evet üç. Zalike veledun, e, o çocuktur. E, zalikel veledu İbnül müderrisi, o çocuk hocanın oğludur. Dört. Tilke saatun, o saattır. Tilke saatu min Svisra, e, o saat İsviçre'den. Beş. Hâzâ beytun, bu bir ev ya da herhangi bir ev.
Hâzel beytu lil mühendisi. Bu ev mühendisindir. Altı. Hâzâ kalemun. Bu kalem. Hâzel kalemu li Abbasin. Bu kalem Abbas'ın. Boşluğu dolduruyoruz. Yedi. Zâlike raculun. O adam. E, o adamdır. Zâlike raculu müezzinun. O adam müezzindir. Sekiz. Hâzihi bidatun. Bu yumurtadır. Hâzihil bidatu kebiretun. Bu yumurta büyüktür. Dokuz. Hâzâ mindilun. Bu mendildir. Hâzihil mindilu vesihun. Bu mendil kirlidir. On. Hâzihi hakibetun. Bu çantadır. Hâzihil hakibetu. Bu çanta lil müderrisi. Hocanındır. Evet. İkra, oku. El misal el ati, gelen örnekleri. Thümme, daha sonra kevvin, oluştur. Esileten ve ecvibeten. Ee, soru ve cevap olarak oluştur. Mislehu, örnekte olduğu gibi. Evet, bakalım bize bir örnek verecek. Soru cevap şeklinde hem soru sormuş hem cevap vermiş. E, resimler var. Bu resimlere göre biz de e, diğer örnekleri soru cevap e, şeklinde okuyacağız. Resimlere bakarak. Tabi e, ilk örneğimizi okuyalım. Misalun, örnek. Limen hâzel kitab. Limen hâzel kitab. Bu kitap kimin? Hâzel kitabu li Muhammedin. Bu kitap Muhammed'indir. Evet, bu e, örnektir bizim için. Şimdi birinci e, misale geçelim. Resme bakarak boşluğu dolduracağız. E, kalem var. O zaman limen hazel e, kalemu. Bu kalem kimin? Hazel kalemu. Evet, parantez içinde Abbas var. Hazel kalemu li Abbasin diyeceğiz. Bu kalem Abbas'ın. İki, anahtar var. E, limen hazel miftahu. Bu anahtar kimin? E, hazel miftahu li Ali'in. Bu anahtar Ali'nindir. Üç, e, araba var. Limen hâzihi seyyaretu. Araba yani seyyaretun müennes olduğu için hâza demeyeceğiz. Hâzihi diyeceğiz. Limen hâzihi seyyaretu. Bu araba kimin? Hâzihi seyyaretu. E, bu araba e, lil müdiri. E, hoca, e, müdüründür. Bu araba müdüründür. Dört, e, inek var. Bakara, o da müennes. Limen hâzihil bakaretu. Bu inek kimin? Hâzihil bakaretu lil fellahi. Bu inek çiftçinindir.
Beş e, çanta var. E, limen hadihil e, limen hadihil hakibetu, bu çanta kimin? Hadihil hakibetu lil müderrisi. Bu çanta hocanın. Altı e, limen e, hazel kursiyyu, e, bu sandalye kimin? Hazel kursiyyu li Ammarin, bu kürsü yani sandalye Ammar'ın. E, limen hadihi deccacetu, e, bu tavuk kimin? Hadihi deccacetu li bintil fellah. Bu tavuk çiftçinin e, kızınındır. Sekiz. E, limen hadihi saatu, bu saat kimin? Hadihi saatu li e, libnil müdiri, müdürün oğlunundur. Dokuz. Limen hazel beyti, bu ev kimindir? Hazel beytu e, littabibi, doktorundur. On. Limen hadihil mil'akatu, bu kaşık kimin? Hadihil mil'akatu littalibi, bu kaşık öğrencinindir. Mil'aka müennes e, kelime olarak müennes olduğu için hadihi kullanıyoruz. Teemmelil emthi teemmelil emthiletel atiyete. Gelen soruları teemmül yap, yani düşün. Evet, biraz beyni yor. Düşün bakalım. E, şimdi harfi cerlerle kullanmış baktığımızda e, bu harfi cerlere göre bu kelimelere anlam vereceğiz. El beytu ev. El takısı olduğu için herhangi bir ev demeyeceğiz. Bilinen malum bir ev, marife olduğu için. Fil beyti evde fi var. Minel beyti evden, ilel beyti eve. El müsteşfa hastahane, fil müsteşfa hastahanede, minel müsteşfa hastahaneden, ilel müsteşfa hastahaneye. Amerika, Amerika. Fi Amerika, Amerika'da, min Amerika, Amerika'dan, ila Amerika, Amerika'ya. Elmanya, Almanya. Fi Elmanya, Almanya'da, min e, Elmanya, Almanya'dan, ila Almanya, e, Almanya'ya. İkra vektub, oku ve yaz. Hâzâ tabibu, bu doktor, min İngiltere, İngiltere'den. Zehebe Hamidun, Hamid e, gitti, ila Fransa, Fransa'ya gitti. Mahmudun maridun, Mahmud hastadır. Huvel an, huvel an fil müsteşfa.
O şimdi hastahanededir. Huve o kim? Mahmud. Mahmud şimdi hastahanededir. dört. Zehebe Abdullah. Abdullah gitti min Almanya. Almanya'dan ila İngiltere. İngiltere'ye gitti. beş. Hazel kitabu bu kitap li İsa. Ee, İsa'nındır. Ve zalike e, ve zalikel kitabu ve o kitap li Musa Musa'nındır. altı. Hazel mühendis hazel mühendisu bu mühendis min Amerika Amerika'dandır. Yani Amerikalıdır. İkra oku. Bir. Es-sebburetu e, sebbure tahta, yani yazı yazdığımız tahtadır. Sınıftaki tahtayı kastediyorum. Tahta emamet talibi öğrencinin önünde. Emame önü, ön demek. Ve hiye o tahta halfel müderrisi hocanın arkasında. İki. Eyne seyyaretül müderrisi Eyne seyyaretül müderrisi hocanın arabası nerede? Hiye o araba emamel medreseti okulun önündedir. üç. Eyne beytül imami hocanın evi nerede? İmamın evi nerede? Beytül imami imamın evi halfel mescidi mescidin arkasında. dört. Eyne celese Hamidun Hamid e, nerede oturdu? Celese oturdu. Halfe Mahmudin Mahmud'un arkasında oturdu. beş. Zehebe Ammarin Ammar gitti ilel mescidi camiye, mescide ve celese oturdu emamel mihrabi mihrabın önünde oturdu. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.